E-Drive T V'den herkese merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Son Premium S R envanterinden almış olduğum Premium S R aracımın içerisindeyim ve şu an İstanbul'a doğru yola çıktım. Yaklaşık yüzde doksan şarj civarıyla ve üç yüz, işte üç yüz seksen miydi neydi? üç yüz seksen kilometre, şöyle göstereyim. Menzille yola çıktım. Şu an üç yüz yetmiş beşe düştü. Otobandan gideceğim bugün. Hiç eski yola falan girmeyeceğim. Çünkü aracı daha tanımıyorum. E, menzili, tepkilerini, dinamiklerini bilmiyorum. Ya aslında bu yolculuğum biraz da bu aracı tanımakla geçecek. Çünkü benim en son kullandığım Model Y L R tamamen, e, teknik olarak farklı bir araçtı. Yani dış görünüşü olarak benzese de bu aracın hem bataryası hem de sürüş dinamikleri güç olarak hem de çekiş olarak L R aracımdan oldukça farklı bir araç. O yüzden ben bu uzun yolculuğumda çok süratli gitmeyerek, çok fazla aracı zorlamayarak aracı tanımakla geçireceğim. Ve size araçla ilgili ilk izlenimlerimi de aktarmaya çalışacağım. Benim en son iki bin yirmi üç model Legacy dedikleri L R aracımdan sonraki bu araçta gördüğüm farklılıkları anlatmaya çalışacağım. İzmir İstanbul otobanındayım. Otobandan devam edeceğim. Bana navigasyondan işte İstanbul'a gideceğim yeri girdim. Tesla Supercharger'larda şarj edeceğim. Şarj performansı nasıl? Benim L R'ye göre biraz daha tabii D C hızı düşük olduğu için şarj süreleri biraz daha, tabii batarya da farklı olduğu için, bu L F P batarya olduğu için de biraz hava soğuk, soğuk havalarda biraz daha verimsiz olabiliyor ama şu an hava yaklaşık on üç derecelerde ama saat sabahın onu on ikiler gibi belki on beş derecelere çıkabilir ama tabii burada İç Anadolu'ya doğru çıkacağım için Balıkesir, Bursa tarafları yine hava yine on derecelerde olacağını tahmin ediyorum. Bu arada kanalımızın eski etkileşimini geri kazanmak adına bu videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip kanala da abone olmadıysanız abone olarak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Ha, bu arada ambiyansları kendi mi yanıyor? Ha, kendi yandı ama biraz silik yandı. Bu ambiyansları da ayarlamam gerekecek.
İlk yüz on kilometreyi geride bıraktım. İzmir otobanında İstanbul'a doğru devam ediyorum. Sürüş verilerini paylaşayım. Yaklaşık yüz on kilometre oldu. yüz on bir buçuk kilometre olmuş. Yola çıktığımdan beri on dokuz kilowatt yakmışım. on dokuz nokta sekiz kilowatt ortalamayla gidiyorum. Ta, tabii daha araç yeni, daha ilk defa yüz kilometrede oldu. Yani ilk yüz kilometre ilk defa yaptığı için şu an ortalamaları tam doğru hesaplayamayabilir. Ben aşağı yukarı yüz yüz on kilometrelerde gidiyorum. Demin söylemiştim. Yolculuk başında da söylemiştim. Çok süratli gitmeyeceğim. Çünkü aracı tanımıyorum. Tanımadığım için de aracı öğrenene kadar fazla süratli gitmeden hem menzil dinamiklerini hem de diğer sürüş dinamiklerini öğrenmek için bu hızlarda sürüş yapmaya çalışıyorum. Yani yüz yüz on kilometre hızlarda. Şimdi ben İzmir'den yüzde doksanla çıkmıştım. Şu an şarjım yüzde elli altı civarlarında. Akhisar O üç yüz yirmide şarja takmadım. Çünkü zaten yavaş gittiğim için, yani verimli de gittiğim için beni oradaki şarja, O üç yüz yirmideki şarja sokmadı. Şu an direkt Balıkesir'deki O iki yüz yirmi idi galiba. O iki yüz yirmideki direkt süper supercharge'a gidiyorum. Orada şarja takacağım. Herhalde orada da işte yüzde yirmi beş civarlarında bir kalan şarj ile varacağımı şu an söylüyor. Hava on derecelerde, İzmir'de on iki on üç derecelerdeydi. Şu an saat on bir çeyrek geçiyor. on, on derecelere kadar düştü. Boş bazı şeyleri denemeye çalışıyorum. İşte benim Legacy L R'den ne farklar var diye. Ses sistemini denedim. YouTube müzikten üç tane şarkı açtım. Farklı işte farklı bası olan, farklı tizleri olan. Bizim Legacy paket L R'deki ses sistemi gerçekten çok efsaneymiş. Hem baslar olsun, hem tizler olsun, hem de ses kalitesi olsun. Yani genel olarak aracın içindeki akustiksel olarak ses kalitesi olsun çok süpermiş. Bu S R'de biraz bu hayal kırıklığı ama zaten söylemişlerdi. Bunu ben biliyordum, bilerek aldım.
Balıkesir Tesla Supercharger'a geldim. İlk aracın ilk Supercharger'ı, Supercharger şarjını şu an yapıyorum. Yaklaşık yüzde yirmi üç ile girdim. yüz otuz yedi kilowatt. Zaten yüz yetmiş kilowattı bunun gücü. yüz seksen kilowatt. E, güzel, yüz seksen kilowatt maksimumda yeter. Neyse, şimdi ben burada yüzde doksana kadar şarj ederim. İşte biraz buralarda oyalanırım. Şarjdan sonra görüşürüz. Evet, Balıkesir Supercharge'dan çıktım. Şimdi tekrar İzmir otobanından İstanbul'a, eve doğru devam ediyorum. Yaklaşık yüzde seksene kadar aracı şarj ettim. Artık bu ben araçta menzile bakmıyorum. Çünkü menzil tamamen benim kontrolümde olan bir şey. Yani yaptığım süratle, işte anlık hızlanmalarla, şu anki hızlarla gidersem de yüzde on bir şarj ile İstanbul'a varacağımı, eve varacağımı söylüyor ama ben tabii riske girmem. O altmış sekizde yine bir şarja takarım. İstanbul'a vardığımızda araçla ilgili ilk izlenimlerimi daha detaylı olarak söylerim. Yola devam. Bayramın Bursa çıkışından çıktım şu an. Birazdan tekrar İstanbul Osman Gazi Köprü yönündeki otobana doğru devam edeceğim. Toplamda üç yüz kırk iki üç yüz kırk üç kilometre oldu. üç yüz kırk üç kilometrenin ortalaması da on sekiz kilowattlarda. yüz yüz on kilometre hızlarda seyretmeye devam ediyorum aracı öğrenene kadar. Demin şarj olurken, şarjdayken söylemiştim, Tesla'lar ilk araç alımlarında bir belli bir kilometre bedava şarj veriyor diye. Ben aracı yüzde seksen ikiye kadar şarj etmiştim. Normalde ödemem gereken üç yüz elli falandı galiba. üç yüz elli dört yüz lira gibi bir şeydi. Ama altmış yedi lira kesmiş. Yani bu yolculuk aşağı yukarı bana bedavadan biraz pahalıya gelecek. Bir kere daha şarja takmama gerek var mı bilmiyorum. Şu an eve kadar yüzde on beş kalan şarjla varacağımı söylüyor. Yani belki bir kere daha takmam. yüzde on beş şarjda aşağı yukarı zaten yüz kilometre civarı demek. Yani yetmiş seksen kilometre civarı demek. Şarja takmama gerek yok.
Yalnız yetişebilirsem şu Tuzla'daki yol üstünde Musluoğlu Tesla servisine bir uğramak istiyorum. Çünkü şimdi gelirken araç şarjdayken bu ön frankı açtım. Birkaç bir şey yerleştirdim arkada aracın içine düzenleyeyim diye. Kapatırken çok zor kapattım. Birkaç kişinin daha başına gelmiş. O bayağı bir bastırmak gerekiyor ama ben korktum yani kaputu, ön kaputu göçerteceğim diye. Yani her seferinde öyle o kadar sert bastırarak kapanacaksa illaki bir sefer yani kaputun şeyini, formunu bozma şeyim var, durumu var. Bu yüzden eğer yetişebilirsem geçerken bir Tuzla Musluoğlu Tesla servisine uğrayıp onu bir göstermek istiyorum. Biraz daha onu bir yumuşatsınlar, yani daha basit bir şekilde, daha zorlaya, zorlamayacak şekilde kapansın diye. Ondan sonra oradan da dediğim gibi yetişebilirsem eve geçeceğim. Biraz trafiğe kalacağım ama yapacak bir şey yok. Bir daha tekrar Kadıköy'den Tuzla'ya gitmektense oradan geçerken bu işi hallettirmek, tabii bir de halledebilirlerse işte yok randevuydu falandı filandı deme, demesinler diye. Onu orada hallettirmek istiyorum. Ben Musluoğlu'na doğru gidiyorum. Eğer hallettiremezsem oradan eve doğru devam edeceğim. En son eve doğru vardığımda araçla ilgili genel ilk izlenimlerimi, düşüncelerimi aktarırım. Bu arada şey olarak aşağı yukarı tek şarjda, yani İstanbul'da, İzmir'den yüzde doksanla çıktığım haliyle bir kere Balıkesir'de D C şarjla da İstanbul'da eve varmış. Musluoğlu'ndaydım. Tahmin ettiğim gibi o biraz sertlik ayarı yaptı bir arkadaş, teknik sorumlu bir arkadaş. O da sağ olsun zaten mobil servisin, mobil servis Türkiye organizasyonlarını yapan arkadaşmış. Hemen beş dakika bir ayar yaptı. Şu an gayet güzel. Biraz daha alışınca zamanla daha da yumuşayacak diye tahmin ediyorum. Şu an ben Tuzla Musluoğlu servisten çıktım. Sahil yolundan Bostancı'ya doğru devam ediyorum. Araçla ilgili ilk izlenimlerimi biraz aktarmak istiyorum. Zaten trafik de var. Ben bu aracı Mini'nin yerini aldığım için Mini'ye göre biraz mukayese edeceğim. Mini'ye göre çok çok verimli. Neredeyse iki şarj İzmir İstanbul arası iki şarj, bir buçuk şarj daha kısa sürede geliyorum. Çünkü Mini'de yüz on yüz yirmi kilometrelerde yaklaşık iki, iki kere şarj etmem gerekiyordu. Hatta iki buçuk belki havanın durumuna, soğukluğuna, ya işte yağmur falan ıvır zıvıra göre. Ya Tesla ile bir kere bir şarjla, ya o da yüzde seksene kadar yaptığım şarjla gelmiş oldum.
Gayet yani şey olarak elektrik sarfiyatı olarak gayet verimli. Süspansiyona geleceksek benim L R'ye göre zaten çok yumuşak. Benim L R, Legacy L R aracım hem yirmi janttı hem de sert bir araçta. Ona göre mukayese edecek, onunla mukayese edecek olursak süspansiyonlar süper. Yani yaylana yaylana geldim. Tabii ki otobandan geldim. Yol çok güzeldi. Bozuk yola girmedim ama e, ben L R ile de otobanda gidiyordum. Araç beni yoruyordu. Çok sert bir araçtı. Direksiyon yol titreşimlerini çok fazla iletiyordu sürücüye direksiyon tutarken. Bu da yorucu oluyordu, yoruyordu. Ama bunda öyle bir şey yok. Hem kalın yanak lastik hem de on dokuz inç olduğu için e, direksiyon yol hissiyat, yol titreşimlerini absorbe edebilerek en minimum düzeyde bana iletiyor. Bu yüzden beni de yormadı. Ben anlamadım zaten İzmir'den nasıl geldiğimi. Onun harici ses sisteminden bahsettim biraz. Ses sistemi benim bizim L R Legacy L R'lere göre kötü. Ee, Bunda böyle yapacak bir şey yok. Mini'de de çok iyi değildi zaten. Peki Mini'den bu aracın en büyük farklarından biri de arkadan itişli olması. Mini önden çekişliydi. Ee, ivmelenmelerde çok sağa sola atıyordu. Özlemişim. Yani arkadan itişli araç gerçekten e, ivmelenmelerde yol tutuşlu, yola his, yol hissiyatı çok farklı oluyor. Hiç sapmıyor. Bu gerçekten güzel. Ambiyans aydınlatması işte güzel. Mavi, ben mavi yaptım şimdilik. Tabii daha gece kullanmadığım için aracı çok bir anlamadım. Ee, yani ilk izlenimlerim böyle, gayet memnunum. Mini'nin yerine iyi ki almışım diye söyleyebilirim. Tabii ki daha farklı bu aracı kullandıkça, tecrübe ettikçe farklı düşüncelerim de olacaktır. Beğendiğim, beğenmediğim şeyler illaki olacaktır. Bunları da ilerleyen zamanlarda videoda bahsedeceğim. Evet, ilk izlenimlerim böyle. Bu araçla ilgili ben de bir beş on dakikaya zaten evde olacağım. Videoyu beğendiyseniz et, eski etkileşimlerimizi geri kazanmamız için biliyorsunuz beğeniler önemli. Videoyu beğenirseniz, takip etmiyorsanız videoyu da ta, kanalı da takip ederseniz sevinirim. Ki etkileşimlerimiz artsın, bu tarz içerikleri daha çok kişiye ulaştırabilelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.